Buradan Çamlık'a kadar su basıyordu evleri hep.
40 senede buraya kanalizasyonla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadı.
Her yağmur yağdığında hiç uyku yoktu.
Tabiri caizse İstanbul'u aslında yağmurla barıştırdık. 450 milyon liralık yatırımı ilçeye kazandırdığımızı genel müdürümüz aktardı. 80 bin metrenin üzerinde atık su, içme suyu ve yağmur suyu kanalı çalışması yapılması Bakırköy tarihinde görülmemiş bir hizmetin buraya 3-3,5 yılda kazandırılması demektir.
10 kilometre üzerinde yağmur suyu inşaatını tamamladık. 3600 metresi 300 mm ile 600 mm arasında, 6400 metresi de 700 mm ile 2000 mm arasında yağmur suyu hatlarını ayrıştırdık. Hem su taşkınları önlenmiş oldu hem de yağmur suları arıtma tesisine gitmediği için de oradaki enerji maliyetlerimiz noktasında İSKİ'ye de bir katkı yapmış oldu.
Hem İSKİ'nin değerli emekçilerine hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin değerli çalışanlarına Bakırköy halkı adına şükranlarımı sunuyorum.
4 yılda İstanbul'un 100'den fazla bölgesinde çok ciddi yatırımlara imza atmanın ve İstanbul'da bir yağmur yağdığında su baskınlarının yarattığı o çirkin görüntünün yerini bu şehre ve ilçelerimize yakışan uygar görüntülerin var olması adına yatırımlara özenli bir şekilde önem verdik. 39 ilçenin bütün belediyelerine, partimin belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili ya da diğer partililer diye bakmadan eşit hizmet anlayışıyla altyapı hizmetlerini kavuşturduk.
16 milyon için çalışıyoruz.